Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B kullanıcıları resmi olmayan ShibaSwap hesabı hakkında uyarıldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. S H I B topluluğu, resmi olmayan ShibaSwap hesabı hakkında bildirimde bulundu. Shiba Inu odaklı Twitter hesabı LucieSHIB, S H I B kullanıcılarını Shiba Inu Ecosystem D E X, ShibaSwap ile hiçbir ilgisi olmayan resmi olmayan bir Bone ShibaSwap Twitter hesabı hakkında uyardı. S H I B topluluğunu tetikte olmaya ve resmi olmayan kaynaklardan gelen bağlantılara tıklamamaya çağırıyor. Shiba Inu sosyal medya kanallarının resmi listesine bakıldığında, Bone ShibaSwap hesabı bulunmaz. Yalnızca bir resmi Shiba Inu Twitter hesabı bulunurken, ShibaSwap, Shibarium, S H I B Metaverse ve Shiba Eternity'nin her birinin resmi hesabı vardır. Çok sayıda kripto para birimi dolandırıcılığı türü vardır ve kimlik avı dolandırıcıların uzun süredir favorisidir. Kullanıcılar genellikle, daha sonra kullanıcı bilgilerini çalabilecekleri sahte bir web sitesine giden bir bağlantıya tıklamaları için kimlik avı dolandırıcıları tarafından kandırılır. Dolandırıcılar, sosyal medyada sık sık bağlantı paylaşırlar ve tanınmış Twitter hesaplarını taklit edebilirler. Sonuç olarak, S H I B kullanıcılarına yalnızca güvenilir kaynaklardan gelen bilgilere erişmeleri ve herhangi bir bağlantıya tıklamaktan veya bilinmeyen göndericilerden gelen herhangi bir eki indirmekten kaçınmaları tavsiye edilir. Shiba Inu hizmeti Kolombiya'ya genişliyor. Kripto borsası Binance kısa süre önce Kolombiya'da Binance Kart'ın piyasaya sürüldüğünü duyurdu. Geçen yıl Arjantin'de ve geçtiğimiz Ocak ayında Brezilya'da piyasaya sürüldükten sonra, Kolombiya Latin Amerika'da ürünü onaylayan üçüncü ülke oldu. Uygun alışverişlerde yüzde sekize varan oranlarda ödül sunan ve A T M'den para çekme ücreti olmayan kart, şu anda beta testinde ve yakında yaygın olarak erişilebilir olacak. Geçen yıl Ağustos ayında Shiba Inu'ya desteğini duyuran Binance Kart, dijital varlıkların satış noktasında gerçek zamanlı olarak yasal paraya dönüştürülmesini sağlayarak kullanıcıların dünya çapında doksan milyondan fazla satıcıda hem mağazada hem de çevrimiçi alışveriş yapmasına olanak tanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.